Bir Soru Bir Cevap'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde oyuncu ve yazar Ercan Kesal'la birlikteyiz. Ercan Bey, sizce oyunculuk mu zor yoksa yazarlık mı?
Erken başladığım yolculuğum elbette yazarlıkla olan yolculuktu. Yazarlık değil de zaten okumakla başlayan bir eylem olduğunu düşünüyorum ben yazmanın. Yani okumazsanız yazamazsınız. Çok okumaya başlamışsanız da illaki bir yerden sonra yazmaya başlarsınız. Tuhaf bir ilişki var aralarında. Aslında okudukça, okumaya devam ettikçe ya, sanki yazma eylemi de bir süre sonra baş gösteriyor. Nedir bu kadar etkileyici olmasının sebebi? Önce okuduklarınızla ve hemen arkasından yazdıklarınızla aslında kelimelerin büyüsüyle karşılaşıyorsunuz. Bu ne menen bir şey diye düşünmeye başlıyorsunuz. Bu cümleler nasıl bu kadar insanın kalbini yerinden hoplatıyor ve başka türlü bir şey yapıyor? Cümlelerin, daha doğrusu sözcüklerin bir büyüsü var. Onlarla buluştuğunuz zaman yazma eylemiyle birlikte aslında size dayatılan dünyaya karşı baş kaldırıyorsunuz. Bence edebiyat isyandır. Baş kaldırdır. Nasıl bir şey bu? Dışarıdan size dayatılan bir dünya var. Sanki başka hiçbir gerçeklik yokmuş gibi. Siz yazarak bunun dışında bir gerçekliği yeniden icat ediyorsunuz. Bildiğiniz sinemada yaptığımız kurmacadan başka bir şey değil bu. Onun edebiyattaki karşılığı da hikaye yazmak, roman yazmak. Kuşkusuz şiir de öyle. Bu yüzden yazma meselesiyle daha erken tanıştım. Sinemaya giriş sebebim de yazmak oldu bence. Ben sinemaya oyuncu olarak girmedim. Yazarak girdim. Üç Maymun'dur benim ilk oyunculuk deneyimim. Uzaktakini saymazsak çok kısa bir roldü o. Onun senaristlerinden biriydim. Oyunculuk mu zor, senaristlik mi zor derken yazarlıkta, yazmakta tek başınızasınız. Ee, bu yüzden iyisiyle kötüsüyle kendi kendinize hesaplaştığınız bir alan. Oyunculukta, özellikle kamera önü oyunculukta ise yönetmenin e, yönetmene tabisiniz. O sizi yönetiyor. Ama şöyle de bir ilişki var. Yazarken, yazdıktan sonra bir editoryal bir süreç başlar. Yazdıklarınız mutlaka bir editörün eline e, gidecektir. Kitap olacaksa eğer. E, sinemada da oyuncunun editörü yönetmendir. E, ben e, doğrusu e, yazarken sanki daha e, kendi başımayım ve hani sevabıyla günahıyla baş başa kaldığım, kendimle kaldığım bir alan. Kendimden sorumluyum. Kendimle müsemmayım. Ama oyunculukta e, Bir işin parçasısınız. Ee, orada birçok şey çok önemli. Ses de önemli, ışık da önemli, kamera önemli. Ee, senaryo önemli, kuşkusuz en önemlisi. Ama bütün bunlar hepsi bir yönetmen var ve onun düşüne hizmetle mükellef. Oyuncu olarak da siz onun bir parçası olmayı kabulleneceksiniz bir, çok ciddiye alacaksınız. Ama eninde sonunda yönetmenin uhdesinde olan ve ona ait olan bir işin parçası olacaksınız nihayetinde. Ee, zorluk açısından belki e, set ortamı, filmin bütün sürecini, oynadığınız karakterin, kahramanın duygusallığını, mizacını set boyunca, günlerce, haftalarca taşıyabilmek açısından baktığınızda evet, oyunculuk sanki biraz daha zor diyebilirim. Belki de son dönemde yaşadığım set oyunculuğu, dizi oyunculuğu da <laughs> evet oyunculuk zormuş dedirten bir süreç olduğu için böyle düşünüyor olabilirim. Ama her ikisini de çok severek ve çok isteyerek yapıyorum doğrusu. Hepsinde Ercan Kesal var. Bütün canlandırdığım karakterlerde. Daha doğrusu şöyle. Ben kendimden başka türlüsünü zaten yapamıyorum ki. Oyunculuk tarzım belki el yordamıyla da olsa keşfettiğim şey kendi sanatsal mizacımı oynadığım karakterin mizacıyla örtüştürmek oldu. Bu yüzden Üç Maymun'daki patron da, bir zaman Anadolu'daki muhtar da, Yozgat Blues'daki şarkıcı Yavuz da aslında Ercan Kesal'ın derunindeki karakterlerden başkası değil. En çok etkilendiğim, daha doğrusu heyecanla kendimi sınadığım oyunculuk hangisindeydi derseniz, Tayfun Pirselimoğlu'nun Ben O Değilim isimli bir uzun metrajlı filmi vardır. Orada bir başkası olmaya çalışan bir karakteri oynadım. Oynamak, daha doğrusu oyunculuk aslında bir başka karakteri olmaktır ya. Bunda aşamalı bir şey yaptım. Bir başkası olmaya çalışan birini olmaya çalıştım ya. O bana çok heyecan verici bir yolculuk gibi gelmişti. Ben O Değilim'deki Yavuz, ben Yavuz değil, Ben O Değilim'deki Nihat karakteri. Unutamadığım bir karakterdir.